Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Kıymetli dostlar, şimdiden hayırlı sahurlar diliyorum. Hemen dersimize başlayalım. Hikmetün, bir hikmet. El-i'tizâru anil hata'i la yecrahu kerameteke bel yec'aluke kebiran bi'ayni men ehta'te bihakkihi. El-i'tizaru, özür dilemek, anil hata'i, hatadan mütevellit, hatadan dolayı özür dilemek, la yecrahu kerameteke, senin şanı şerefine bir halel getirmez, seni yaralamaz. Bel yec'aluke kebiran, bilakis seni büyük yapar, bi ayni men, o kimsenin gözündeki, ihta'te bi hakkihi, hakkında hatalı olduğun, hata yaptığın, hatalı davrandığın, yanlış yaptığın kimsenin gözünde seni büyük yapar özür dilemek. Yani senin şanı şerefini zedelemez özür dilemek. Tabi üzerinde düşündüğümüzde bu sözün ne kadar haklı olduğu ortada. İnsan zaman zaman hata yapabilir. Hepimiz insanız, beşeriz, şaşarız. Dolayısıyla özür dilemek kesinlikle eğilmek değildir. Rükû etmek, secde etmek değildir hiç kimsenin önünde. Özür dilemek erdemdir. Hatasını anlamaktır. Gerçekten insanın insanlığını artıran bir şeydir. Zaten insan özür dileyen bir varlıktır. Erdemli bir varlıktır. Hatasını anlayan bir varlıktır. İnsanı insan yapan erdemlerdir. İşte bu erdemlerden bir tanesi de insanlara karşı hata yaptığımızda gecikmeksizin ve geciktirmeksizin özrümüzü dilemek, geri adım atmak, pişmanlığımızı bildirmek, üzgünlüğümüzü bildirmek karşı tarafa, hakkına girdiğimiz, zulmettiğimiz, haksızlık yaptığımız kişiye karşı bu itirafta bulunmalıyız. Bundan hiçbir zaman gocunmamalıyız. Çünkü özür dilemek asla ve kat'a insanı küçültmez. Bilakis insanı hata yaptığımız kişinin gözünde daha da büyütür. Özür dilemek erdemdir. Tabi zordur, nefse ağır gelir. Eğer bir insan nefse ağır geldiği halde nefsiyle mücadele edip özür dilemesini bilmişse o insanı takdir etmek lazım. Zaten kendisine karşı hata yapılan ve kendisinden özür dilenen kişi de bunu görecek ve o kişiyi takdir edecektir. Er veya geç takdir edecektir. Evet, el-i'tizaru anil hata'i la yecrahu kerameteke.
Hatadan dolayı özür dilemek senin şanına ve şerefine halel getirmez, seni yaralamaz. Bel bilakis yec'aluke kebiran bi ayni men ehta'te bi hakkihi. Bilakis hakkında hata yaptığın kişinin gözünde seni daha da büyük yapar. Evet, bir diğer söze geçebiliriz. Başa doğru gidecektik, yanlış tarafa doğru gittik. Evet, kable en tumsike bi eyyi haytin lissaadeti. Mutluluk adına, huzur adına, mutluluk için herhangi bir ipe tutunmadan evvel teekket, iyice emin ol. Min ennehu lem yunseç min vehmin. Yapıştığın, tutunduğun ipin kuruntudan dokunmadığına dikkat et, emin ol. Yani acaba tutunduğun ip bir vehim ve kuruntudan mı ibarettir, yoksa gerçek bir iplik midir? Gerçekten tutunduğumuzda bizi hedefimize götürecek bir kumaştan mı dokunmuştur o ip? Dolayısıyla sağlam mıdır? Buna bak. Kuruntudan ve vehimden eğer örülü ise, dokunmuş ise kesinlikle kopacaktır ve bizi hedefimize götürmeyecektir, ulaştırmayacaktır. Kable en tumsike bi eyyi haytin lissaadeti, huzura kavuşmak, huzura ermek ve erişmek için tutunmuş olduğun herhangi bir ipe tutunmak istediğinde tutunmadan önce teekket, iyice emin ol. Min ennehu, şundan emin ol ki lem yen lem yunseç min vehmin. O ipin kuruntudan ve vehimden dokunmadığına, örülmediğine iyice dikkat et. Bundan emin ol. Ondan sonra yapış o ipe, tutun. Evet, vehim, gerçekten vehim gücü İbn Sina'nın dışarıdaki beş duyuya ilaveten iç dünyamızda da beş tane daha duyu olduğunu, iç duyu olduğunu söylemiştir. Bunlardan bir tanesi de vehimdir. Kuruntudur. Dolayısıyla vehim ve kuruntu tikellerin kavranmasını bize sağlar. Tikel tasavvurları bize verir. Mesela kötü olarak, kötü örnek, kötü vehme örnek. İnsan balı gördüğünde bunu eğer bir şekilde istifraya benzetmişse vehim kanalıyla, vehim yoluyla, kuruntu yoluyla Bir daha o balı yiyemez, tiksinir. Çünkü her bal gördüğünde onu istifra zanneder. Dolayısıyla bunu ona yapan, bu oyunu ona oynayan insandaki vehim gücüdür. Yani kuruntu gücüdür. Kuruntuya kapılır ve onun bal olmasına rağmen kusmuk olduğunu, istifra olduğunu düşünür ve böylece bir tiksinti uyandırır insanda kuruntu. Tabi hayvanlarda yine olumlu yönde, yani hayvanın lehine olacak şekilde bir örnek verelim. Ömründe hayatında hiç kurt görmemiş olan bir kuzu <clears throat> merada otlarken bir canavarla karşılaşsa, hiç tanımadığı halde, ilk defa karşılaştığı halde kurttan kaçar. Çünkü bu kuruntusal olarak, vehim olarak onda mündemiçtir. Onun içinde, onun oluşumunda vardır. Dolayısıyla bunu ona sağlayan vehim gücüdür, kuruntu gücüdür. Çünkü kurdu gördüğünde tehlikeyi de algılamış olur. Ona bunu veren vehimdir, kuruntu gücüdür. Evet, bu bilgiden sonra üçüncü sözümüze geçebiliriz. Hünâke eşhâsun hattâ indemâ yekûnü mizacuhum seyyi'en yuhaddithûneke bi edebin haulâi fi'len men yestahikûnel ihtiram. Hünâke bazı eşhâsun kişiler vardır ki hatta indema yekûnü mizacuhum seyyi'en, onların karakteri ve huyu, seciyeleri bozuk da olsa, kötü de olsa yuhaddithûneke bi edebin, seninle bir edep dairesinde, terbiye dairesinde konuşurlar. Terbiyeli konuşurlar. Haulâi, işte onlar, fiilen gerçekten men yestahikûnel ihtiram, saygıyı hak eden kimselerdir. Yani seninle edep çerçevesinde, saygı çerçevesinde konuşan kişiler her ne kadar kötü karakterli olsalar da saygıyı hak eden kişilerdir. Gerçekten de öyle. <clears throat> Tamam, yani mizacı, karakteri, huyu, suyu kötü olabilir ama herhangi bir durumdan dolayı karşı karşıya gelindiğinde ve konuşulduğunda eğer saygılı konuşuyorsa, fikirlerini saygı çerçevesinde, edep çerçevesinde bize aktarıyorsa bu kişi veya bu kişiler, böyle kişiler hürmeti ve ihtiramı ve saygıyı hak eden kişilerdir. Evet, Allah sayılarını artırsın.
Evet, İbni Haldun'u görüyoruz burada. Müerrih, parantez içinde müerrihun, tarihçi ve alimu içtima'in arabiyyin, Arap sosyal bilimcisi. Evet, Arap sosyal bilimcisi. Bakalım ne demiş? İttiba'u tekalidi la yani. Evet, taklitlere sarılmak, onları takip etmek la yani demek değildir. Ennel emvati ahyaun. Ölülerin diri olması anlamına gelmez. Bel bilakis ennel ahya'e diriler emvatün ölüdürler. Yani taklitlerin adet ve örf, anane, töre bunların taklit edilmesi, bunların taklit edilmesi ölülerin diriler olduğu anlamına gelmez. Aksine bel bilakis ennel ahya'e diriler emvatün ölüdürler. Zaten diriler ölü olmamış olsaydı daha önce ölmüş olanların adetlerini, örflerini taklit etmezlerdi diyor İbn Haldun. Evet. Ama insan atalarının izini, yolunu, kültürünü, dinini, örfünü, töresini takip eder. İnsan böyle bir varlıktır. İttiba'u tekalidi, takli, taklitlerin, evet taklitlerin takip edilmesi la yani demek değildir ya da gerektirmez. Ennel emvati, ölülerin ahyaun diri olduğu anlamına gelmez. Bel bilakis ennel ahya'e, bilakis diri olanlar, canlı olanlar emvatün ölüdürler. Evet, ölü olmasalardı zaten körü körüne atalarını taklit etmezlerdi diyor İbn Haldun. Bir diğer söz Esma'ya ait. Esma'i bakalım ne demiş? Men lem yahtemil züllet taallumi sa'aten, bir saat öğrenmenin eziyetine ve cefasına katlanmayan kimse bakiye fi züllil cehli ebeden, sürekli sonsuza kadar cehaletin cehaletin eziyet ve cefasına katlanmak zorunda kalır. Bir saat öğrenmenin cefa ve eziyetine katlanamayan kimse ömür boyu cehaletin eziyet ve cefasına katlanmak durumunda kalır diyor. O zaman bir saat sabır gösterip ilim tahsil etmelidir insan. Aksi halde bunu bir ömür boyu öder.
Evet, Hasan-ı Basri'ye ait bir söz. Min ecmeli akvali ve hikemil Hasanil Basri. Hasan-ı Basri'nin en güzel hikmetlerinden ve en güzel sözlerinden bir kısmı veya biri. Likulli ümmetin vethenun. Her bir milletin bir putu vardır. Ve sanamu hâzihil ummeti, bu ümmetin, yani İslam ümmetini kastediyor. Bu ümmetin putu ise eddirhemu ve dinaru, gümüş ve altındır. Eddirhem, dirhem daha küçük para, bozuk paradır. Dinar bütün paradır. Dirhemin yap, maddesi gümüştür. Dinarın maddesi ise altındır. Bunlar zaten doğal paralardır. Tabii olarak paradır, doğal paradır. Yani şekli bozuk diye yirmi dört ayar altın efendim yamulmuş diye değer kaybetmez. Veya gümüş biçimsiz diye, şekilsiz diye değerden düşmez. Evet, kalıbı bozulsa dahi bunlar tabiatan para olduklarından, doğal para olduklarından dolayı değerlerinden hiçbir şey kaybetmezler. Eritip yeniden kalıba sokarsın, yeniden para haline getirirsin. Bunların kendisi para. İlla bir şekle girmesine gerek yok. Likülli ümmetin vethenun. Her bir milletin, her bir ümmetin, kavmin bir putu vardır. Ve sanamu hâzihil ummeti, bu ümmetin putu ise eddirhemu ve dinaru, gümüş ve altın paradır. Evet, bunu da Hasan-ı Basri söylemiş, üzerinde düşünmeye değer bir söz. Evet kıymetli arkadaşlar, Hasan-ı Basri'nin sizlere az evvel tercümesini yapmış olduğumuz söz ile birlikte sohbetimizin ve dersimizin yüz yirmi yedinci dersimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sizlerden ricamız dersimizi paylaşmanız, beğenmeniz, kanalımıza abone olmanız ve zili açık tutmanız, uyarı zilini. Şimdiden hayırlı sahurlar diliyorum. Allah'a emanet olun.